Kendine Yap kanalından herkese merhaba. Bugün mini bir helikopter yapmayı deneyeceğiz. Bakalım yapabileceğiz mi? İlk olarak şöyle mini motorlarımız var. Şu şekil göstereyim. Şunlardan birini açayım şöyle bir. Şu şekil. Şöyle mini motorlarımız var. Buna ilk önce bir kablo bağlayacağız. Daha sonra pil bağlantısını yapacağız. Daha sonra bunun helikopterin dış çevresini oluşturacağız ve mini bir helikopterimiz olacak. Şimdi başlayalım. Şöyle kablomuz var ilk olarak. Lehimleyeceğiz bunu. Bakalım şöyle bir lehimleyelim. Şekil. Şimdi kablolarımızı oraya yerleştireceğiz. Şimdi mini motorumuza şu an iki tane kablomuzun lehimini yaptık. Bir deneyelim bakalım. Şöyle. Kablomuzun uçlarını şöyle pili bir tutayım. Şimdi çalışır, şimdi ses gelir. Eğer lehim tam olduysa şu şekil bakıyorum. Şu an çalışıyor. Sesi de duyuyorsunuz, motorun sesini. Şu an çalışıyor. İlk işlemimiz tamam. Şimdi bir helikopterin dış zırhını yapacağız. İskeletini yapacağız şimdi. Şişemiz var. Bu şişeden yapacağız helikopterimizin şeyini, dışını. Şöyle bakalım. İlk olarak <clears throat> şunu şöyle bir keseceğim. Şöyle. Şu şekil. Daha sonra şuradan şöyle herhangi bir yerinden şöyle bir delik deliyorum. Maksat şu motorumuz şuradan çıkması gerekiyor. Şu şekil. Şu şekil. Şu şekil çıkarmam gerekiyor. Şöyle göstereyim size de. Veya bunu biraz daha geniş delip biraz daha yukarı çıkarabilirsiniz. Ben o şekil yapacağım. Biraz daha geniş deleceğim. Motorumuz biraz daha çıksın. Şöyle. Şu şekil deleyim. Şöyle bir deneyeyim. Oldu. Biraz daha delmem gerekiyor. Şöyle bir deneyelim. Motorumuz giriyor mu? Çok aşırı bol yapmayın. Biraz daha yapacağım.
Şu şekil. Şöyle motorumuz bu şekilde çıkacak. Şu şekil. Şöyle göstereyim. Şimdi şu kablolarımız için aşağıdan bir delik deleceğim. Kablolarımız çıksın aşağı. Bu kadar uzun kabloya gerek yok. Ben kesmedim. En son keseceğim. Şu şekilde çıkarıyorum bunu. Şuna sıcak silikonla, şöyle sıcak silikonum var. Onunla sağlamlamam gerekiyor. Şunun etrafına sıcak silikon sürüyorum. Şu şekil. Çünkü pervane çalıştığı zaman şöyle sıcak silikon dolması gerekiyor bunun. Şu an bu şekil işlem, ilk işlemimiz böyle. Şimdi daha sonra bunun bir şu üstünü, pervane kısmını yapmam lazım. Şöyle bir delikli bir aletim var. Şunu yapacağım şu şekil. Bunu da aynı şekil silikonlayacağım ki şöyle sıcak silikonla biraz daha yukarı çıkarayım şöyle. Ve daha sonra şu pervanelerim var. Şunu buna takacağım şöyle. Hemen aynı şekilde silikonluyorum şurayı ve şurayı. Bunun biraz soğuması lazım ama ben şimdiden yapacağım. İlk şeyimiz böyle. Helikopterimizin ilk kısmı. Az biraz soğuyacak. Daha sonra şu kuyruk kısmını yapacağım. Motorumuzu şöyle hafiften bir çalıştıralım. Bakalım çalışıyor mu? Tekrar şöyle göstereyim. Şöyle durmuyor. Şöyle. Şöyle pilimizle bakalım. Motorumuz şu an çalışıyor mu? Şu an daha net görebilirsiniz çalışıp çalışmadığını. Şekil. Ve diğer ucuna da şunu bağladığım zaman, bir dakika. Ters bağlantı yaptım herhalde. Şurada lehim atması var. O lehimi düzeltmem lazım. Düzeltip tekrar şey. Arkadaşlar lehimi düzenledik. Şimdi bakalım. İlk önce bir motorumuzu kontrol edelim. Şu an çalışıyor mu? Şöyle bir ucundan bakalım. Önemli olan şu an çalışması. Pervanemizi döndürecek mi? Bakalım bir. Tam şey yapalım. Evet. Şekil.
Tam tersini yapalım. Şu an pil bitik herhalde. Şu an deniyoruz bakalım. Şu an çalıştı. Motorumuz şöyle çalışıyor. Şu şekilde görmüş olduk. Lehimledik. Bunu pervanesini yapıştırdık. Şimdi arkasını yapalım motorumuzun. Arkasını nasıl yapacağız hemen düşünelim. Şöyle şu şekil kalemlerimiz var. Kalemlerden yapacağız ama şurayı şöyle bir ufaltmamız lazım ilk olarak. Şu şekil keselim. Tekrar bu arkasını buraya şu şekil lehimleyeceğiz. Şöyle sıcak silikonla lehimliyoruz. Şu şekil. Önce biraz donması lazım. Şu şekil. Şöyle. Arkasını tekrar kestiğimiz yere tekrar monte ettik. Az biraz tutalım şöyle. Daha sonra yapacağımız işlem, kuyruk kısmını yapabilmek için arkasına tekrar bir delik deliyoruz. Lehim aletimizle. Kalemimiz geçecek şekilde bir kalemimiz var. Şu şekil. Şöyle geçecek şekilde. Şu kuyruk kısmımızı oluşturacak kalemimiz. Daha sonra şuna bir silikon sıkalım. Şu şekil. Ki oynamasın. Denge kısmımızı oluşturalım. Daha sonra şunu şu şekil bir bağlantı yapacağız. Şu şekil. Şu şekil. Yine sıcak silikonumuzla birbirine monte edelim. Şu şekil. Kuyruk kısmımız.
Ve buna şöyle bir yan olarak şey atacağız. Hemen şöyle bir şey yapalım. Bunu da normal kibritimizden ve bir kalem daha hemen kalemden yapalım onun. Son şeyini yapalım. Şöyle şekil. Bu bizim ağırlık noktamız aynı zamanda. Buraya kadar şu an helikopterimizin kuyruk ve motor kısmı tamamlandı. Şimdi ayaklarını yapmamız lazım. Ayaklarını biraz daha dolması lazım bunun. Ayaklarını ben kibritten yapacağım. Şu şekil. İki tane şöyle. İki tane şöyle alacağım. Şu şekil. Ve şunların aralarına ikişer parça atacağım. Şöyle ortaya doğru olsun. Şu şekil. Şöyle. İlk ayağımız bu olacak. Hemen şunu lehimleyeyim. Şu şekil. Lehimin donması lazım. Biraz donsun, ondan sonra yapın. Donmadan oynadığınız zaman yamulabilir. Ben biraz hızlı yapacağım. Şöyle. Şu şekil. İlk ayağımız bu. Şimdi ikinci ayağımıza gelelim. Şimdi ilk donan ayağımızı şöyle bir alalım. Şu şekil. Şekil. Şu şekil biraz yüksek oldu ama olsun. İdare eder. Olsun. Şöyle bakalım. Şu şekil yapalım. Altına şöyle lehimliyoruz. Bunun üzerine inip kalkacak. Şöyle. Aynı şekilde bir de karşısına yapacağız. Şöyle. Şu donan ayağımız dondu mu? Evet, bayağı bir dondu.
Aynı şekilde şöyle karşısına da yapalım. Şöyle. Şöyle ikisinin üstünde kalacak şu şekilde. Şunu biraz daha donduralım. Şöyle durması lazım. Biraz lehimini arttıralım. Sıcak silikonlu. Ve bunları şöyle arada parça atmamız gerekiyor. Biraz soğusun. Bir parça atacağım aradan. Birbirini tutsun. Durduğu zaman bastığı yere sağlam bir şekilde insin. Şimdi altına dediğim gibi iki tane sağlamlaştırmak için uzattım ve birbirine ekledim. Şu arkadaki şey biraz ağır geldi. Mekanizmayı biraz ufalttım. Şu da vardı. Bunu söktüm, bunu kestim. Böyle bir kuyruk yaptım. Şimdi bakalım helikopterimiz şu an çalışacak mı? Hemen bakalım. Şimdi uçmayabilir. Eğer uçmadığı zaman şöyle iki tane motor koyduğunuz zaman uçacaktır. Yani ben bu mini hobi amaçlı bir helikopter. Şu şekilde bakalım uçacak mı? Ama uçmaya da bilir. Şöyle bakalım. Şu an yerinde dönüyor ama o biraz ağır geldiği için uçmuyor. Bunun uçması için dediğim gibi bir motor daha koyabilirsiniz. Eğer like'ımız 1000 like olursa bu sefer iki motorlu yapacağım. Bu sefer uçacaktır mutlaka. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.